Efendim bir kez daha merhabalar diyoruz. Anadolu Yakası Trabzonlar Derneği'nin düzenlemiş olduğu Trabzon'umuzun kurtuluşuyla ilgili kutlamalar tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda çok değerli bir sanatçı üstadımız var. Trabzon'umuzun, Maçkamızın yetiştirdiği Eyüboğullarından gelmiş Taner Eyüboğlu. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi yayınlar size.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz, sefa geldiniz. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Organizasyonla ilgili, kutlamalarla ilgili düşüncelerini, görüşlerini alabilir miyim?
Şimdi şöyle, derneğimiz zaten yeni bir dernek. Ben de kurucu başkanlardan bir tanesi.
Öyle mi? Başarılar diliyorum.
Anadolu Yakası Trabzonlar Derneği'ni yaklaşık şöyle beş altı ay önce Alaaddin Beyler arkadaşlarla beraber hep beraber biz kurduk. Bir günde karar verdik.
Oy maşallah, maşallah.
Bir günde karar verdik. Akşam karar verdik. Sabah gittik dernekler masasına. E, derneğimizi kurduk. Ee, ilk e, Trabzon'umuzun bu kurtuluş gününde de e, ilk güzel büyük bir organizasyonumuzu yapıyoruz. Bundan daha önce bir yemek tanışma yemeği vermiştik. Ee, tabii çok değerli yönetimde çok değerli arkadaşlarımız var. Şimdi e, biliyorsunuz dernekçilik zor. Çok zor. Hele de şu an çok zor.
Ekonomik olarak gerçekten çok.
O yüzden zaten ekonomik. Çünkü bakıyorsunuz e, derneklerin beş yüz tane, bin tane, bin beş yüz tane üyeleri var. Fakat üyelerden e, para almak mümkün değil. <laughs> Yani mümkün değil.
Aynı sıkıntı.
Yani beş on kişi, yirmi kişi, o da e, bir katkı sağlamıyor. İşte böyle güzel geceler, tanışma geceleri, e, kurtuluş kutlama geceleri, kalandar geceleri.
Eski, eski geleneklerimiz.
Yani bu Trabzon'umuzu ilgilendiren, Karadeniz'i ilgilendiren, özellikle Trabzon'u ilgilendiren. E, çünkü Trabzonlar e, bu memleketin, hakikaten diyorlar ya, biz bu memleketin çimentosuyuz, demiriyiz yani, kumuyuz, şişesiyiz yani, bir çakıl taşıyız yani. Çünkü bizler e, Trabzonlar e, özel insanlarız. Bizler merhametli insanlarız. Bizler vatansever insanlarız. Bizler büyükler, tabii bizim büyüklerimizi seven, küçüklerimizi sayan, tanımadığımız memleketimize yolu düşen bütün herkese kucak açan, evini açan, mutfağını açan bizleriz.
Duygusalız.
Biz Trabzonlarız. O yüzden kendimizle gurur duymamız lazım. Ben de bu Trabzonlu hemşerilerimle e, bu organizasyonu yapan yalnızca Anadolu Yakası değil, bütün Trabzon derneklerine teşekkür ediyorum. Aracınıza da herkese selamlarımı gönderiyorum.
Taner Bey birazdan elde sahne alacaksın ama saat kaçta? Şu anda saat sekize yirmi beş var.
Sahnem zannedersem dokuz buçuk, dokuz, dokuz buçuk çünkü e, benden önce folklor gösterileri, e, E, yöresel sanatçı, amatör tipte arkadaşlarımız var. Onlar kemençeler çalacaklar. Ondan sonra e, iki tane çok güzel güzide bayan sanatçılarımız var. Meryem Akyüz sahne alacak. Meryem Akyüz'ün e, Zeynep Başkan hanımefendinin arasına da çöpçüyü.
Ya bu arada seni tebrik ediyorum Taner Bey, gerçekten. Sevgili dostlar bakın. Hani bir atasözü vardı. Ya olduğun gibi ya göründüğün gibi ol. Taner kardeşimiz olduğu ve göründüğü gibidir. Bakın ne dedi az önce? Ben söylemedim, kendisi söyledi. Yani adam olduğu gibi her şeyi söylüyor. Yani bundan daha fazla güzellik olabilir mi ya?
Şimdi
Yani aslını inkar etmiyor.
şimdi ben e, İzmit Belediyesi'nde yirmi iki yıl çalıştım. Bu yirmi iki yılın on bir yılı süpürgecilik, yani sokak süpürdüm.
Ekmeğin ayıbı yok.
Yok yok ondan al- alakalı değil. Yani e, hatta bana amirlik teklif ettiler. Kültür Müdürlüğü'nde yer, ben kabul etmedim. Ben dedim bu iş benim hoşuma gitti. Ben İzmit'i süpürmek istiyorum. Yaşadığım yeri süpürmek istiyorum dedim. on bir yıl süpürgecilik yaptım. Şimdi emekli oldum.
Temizlik de imandandır biliyorsun.
Tabii imandır, temiz.
Sen de onun gereğini yap.
Evet yaptım. E bu arada tabii sahnelere devam ediyoruz. İşte ben e, her programda, her alanda, e, televizyon programları yaptığım programlarda, davet edildiğim programlarda şunu söylüyorum, size de söylüyorum. Benim hayatta iki şeyim değişmiyor. Hatta bir tanesi üç. Bir duruşum hiç değişmiyor.
Maşallah.
İki, telefon numaram hiç değişmez.
Herkese açıktır diyorsun ya.
Üç, bir de hanım değişmez, tektir.
Ey maşallah. <laughs> En güzel. Taner Bey çok teşekkür ediyorum. Şimdi ekran başında önce Trabzonlular, sonradan Maçkalılar tabii izleyecek, takip edecek. Bir de senin de ekürün var, bugün gelmedi Yücel Aktaş. Ona da buradan selam olsun. Seni nasıl yalnız bıraktı?
Şimdi e, şimdi e, sevgili Yücel'in bugün e, mahallesinde vefat eden dostlar var.
Onlara ne mesajın olur?
Allah.
Allah rahmet eylesin, başı sağ olsun.
Tabii Yücel de şimdi Pendik'ten sorumlu, Pendik'in sorumlusudur Yücel. Bir siyasi partimizin sorumlusudur. Tabii bir de Yücel böyle e, çok şeydir çocuk böyle, ben onu çok oğlum gibi severim, evladım gibi severim. E, çok böyle merhametlidir, duygusaldır. Yani Yücel'e ha böyle Yücel'i dövmene gerek yok.
Tanırım, tanırım.
Ha böyle elini kaldır, cebindeki parayı alırsın. <laughs>
Yani bir Maçkalı bir Haçkalı.
Evet. Şimdi e, alttan gelecek olan arkadaşlarımız, yeni sanatçı arkadaşlarımız çok başarılılar. Bu ara ben birkaç tanesini takip ediyorum. İsimlerini vermeyeyim ama. E, birkaç sanatçı arkadaşımı takip ediyorum. Onlarla hakikaten gurur duyuyorum. Ama şunlara da duyuyorum. Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz abiniz, kardeşiniz, ne kabul ederseniz edin.
Hem yerel hem Türkiye'nin büyük kanallarının hangisi olursa olsun hepsinde program yapan, program alan bir adamım. Biz o şöhretleri çok gördük. Ben şahsım adıma gördüm. Ee, çıkmadığım magazin programı, çıkmadığım haber kanalları kalmadı. Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman beni konuk edecek olan derneğin veya yayla festivalinden limuzin araba istemedim. Halkın içinden hiç kopmadım. Hep halkla beraberim. İyisiyle beraberim, kendi adıma, kötüsüyle beraberim. Biraz yolu biraz yayan gidiyorum. Böyle yorula yorula gidiyorum ki tadı çıksın. Şimdi iki tane şarkı söyledik. Milyonlar tıkladı. Efendim falan yere gideceğim. Falan araba gelmeden ben gitmem. Şimdi evet yani yakışmaz değil. Yakışır ama Trabzonlular, çünkü biz bu memleket biz bu memleketin çimentosuyduk ya.
Yani hizmet için yakışmıyor. Çağrılan yere koy.
Biz bu memleketin nesiyiz? Çimentosuyduk. Ona göre hareket edeceğiz arkadaşlar.
Ya özel bir sorum olacak.
Kimi oradan atladı, kimi buradan atladı. Ben ne şöhretler gördüm, yere vurdu patladı, yere vurdu patladı.
Ya Taner Bey, ben az önce yayından önce aklıma bir şey geldi. Yani samimiyetimle soruyorum sana, sen de samimi cevap vereceğine eminim. Ya bu kadar güzel ses, bu kadar iyi böyle donanımlı. Ya yıllardır sen neredeydin ya kardeşim böyle yani gerçekten içimden geçti. Yani bunu sormasam yarı olacak bana. Belki de tüm yani böyle bir ses çok geç çıkmadı mı yani sahneye?
Ben otuz sekiz yaşında sanatçı oldum. Geç oldum biraz. otuz sekiz yaşında. Ben hala sanatçı değilim. Ben iyi bir ses yorumcuyum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, şimdi şöyle bir şey var sevgili hemşerim benim. Artık bizim Trabzon'umuzda da çok acıdır. Çok yani acılar da gerçeklerde böyle acıtıyor. Beni de acıtıyor. Şimdi yöresel bölünmeler başladı. Sen Köprübaşılısın, Sürmenelisin, Sürmeli sanatçı istiyorsun. Efendim ötekisi Çaykaralı. Zaten derneklerin çoğunda Çaykaralı yöneticiler var maşallah. Bir organizasyonda on sanatçı varsa sekizi Çaykaralı. Yani bu insanların bizi dinleme şansı kalmıyor. Çünkü böyle bölücülükler başladı, adamcılıklar başladı. Şimdi adam kendi köyünde bir güzel bir kemençeci var. Kemençe çalıyor. Veyahut da işte iki türkü söylüyor. Ya onu çıkartalım. O çıksın. E o zaman şöyle yapalım. Bizim çektiğimiz on altı tane klip, yaptığımız beş tane albüm, yaklaşık yüze yakın kendimize ait eserler. Bunlar nereye gidecek? Ne olacak bunlar?
Yani işi ehline vermemiz gerektiğini söylüyorsun, anlıyorum.
Yani Peygamber Efendimiz söylüyor abi, ben söylemiyorum ki. Peygamber Efendimizin her dediği madem sünnettir. Bu insanlar da değil mi? O bizim güzel, o güzel dinimizin içeriği göre yaşayacaksa Peygamber Efendimiz de dediği sünnetse ehline vereceksin tabii yani. Nasıl ki bu memleketi vermişler, ehilleri yönetiyor, ehillere vermişler. Öyle mi? Bu memleketi ben yönetemem, ben kendimi yönetemiyorum.
Şimdi Taner Bey, programımızın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Şimdi ekran başında dostlar izleyecek. Hangi klibinle baş başa bırakalım? Telif hakkı var mı? Telif hakkı varsa almıyorum.
Benim e, her klibimi yayınlayabilirsiniz. E, tabii.
Bu röportajın sonunu onu koyacağım. Sahneden de görüntü alacağız ama o kliple baş başa bırakalım.
Tabii tabii tabii.
Senin arzu ettiğin klip veya türküyle seyircilerimizi baş başa bırakalım. Buyurun.
Ya şimdi tabii benim türkülerim hepsi bana göre güzel.
Yorum senin.
Benim dumanlı köyüm oy, sana da geleceğim, sana da geleceğim oy. Yaylanda mezarında türküler diyeceğim. Kara yemiş fidanı susuz kaldı kuruyor. Hasretin buram buram oy, içerime vuruyor, içerime vuruyor oy. Derin derin göllerin dalın dibine dalın, cümleden hemşeriler. Allah'a emanet olun.
Evet sevgili dostlar, fazla söze gerek yok. Birazdan sahne alacak, kendisine başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Üstadım, görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Hayırlı yayınlar. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Dalgalan şanlı bayrak. Hani bayraklar? Bayraklar masalarda durmayacak arkadaşlar. Dalgalan şanlı bayrak, seni seyredeceğim. Dalgalan şanlı bayrak, seni seyredeceğim. Uğruna çok can verdik biz, gene de vereceğim. Uğruna çok can verdik, gene de vereceğim. Şanısın şerefisin da onurusun milletin. Şanısın şerefisin, onurusun milletin. Sayende sağlanıyor birliği memleketin. Sayende sağlanıyor. Bütün bayraklar havada görün hep beraber. Haydi. Evet. Dalgalan şanlı bayrak, gölge düştüğümüze. Dalgalan Türk bayrağım gölge düştüğümüze. Kur'an'ın yanındasın sen, evde baş köşemizde. Kur'an'ın yanındasın, evde baş köşemizde. Bayrak namus ilfettir, en büyük emanettir. Bayrak namus ilfettir, en büyük emanettir. Ona saygı duymamak vatana ihanettir. Ona saygı duymamak ülkede ihanettir. Haydi! Aslan bacanak. Dalgalan Türk bayrağı sana el süremezler. Dalgalan şanlı bayrak sana el süremezler. Hayal ederler ancak ileri gidemezler. Hayal ederler ancak ileri gidemezler. Bayrak dediğin candır, üzerindeki kandır. Bayrak dediğin candır, üzerindeki kandır. Ölmek varsa uğruna bu topraklar vatandır. Ölmek varsa uğruna bu topraklar vatandır. Daha yüksek, daha yüksek. Dalgalan şanlı bayrak, selam ver şehitlere. Dalgalan Türk bayrağım, selam ver şehitlere. Burayı iyi dinleyin. Vatanı için canını veren, toprakları için şehit olan dünyada tek bir millet var. O da Türk milletidir. Dalgalan şanlı bayrak, selam ver şehitlere. Mezar olur yoksa bu vatan ihanetçi itlere. Mezar olur bu vatan ihanetçi itlere. Bedeli ödenmiştir da bayrak dalgalanacak. Korkmayın, korkmayın. Bu bayrak dalgalandıkça kimse korkmasın. Bedeli ödenmiştir da bayrak dalgalanacak. Al bayrak yere düşer, dünya batarsa ancak. Al bayrak yere düşer, kıyamet günü ancak. Al bayrak yere düşer, dünya batarsa ancak. Al Kere bu şarkıya menüni açar.